<laughs> Durun polis dur. Dur yok yok. Ha, tamam abi sen durmayabilirsin. Sen git. Siz küçük olanlar yakaladım sizi. Durun bakayım. Abi seni bir dahaki bölüm yakalarız. Hadi selametle bay bay. Arka sokaklardan ben komiser Hüsnü. Light selami görse kabarır göğsü. Arka sokaklardan ben komiser Hüsnü. Light selami görse kabarır göğsü. Dürüstlük benim içime işlemiş. Polis Hüsnü derler benim namıma, vay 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 Hüsnü. Millet Hüsnü'den razı, millet Hüsnü'den razı. Bana Hüsnü diyorlar, suçlular titriyorlar. Karakolun gururu, neşesisin.
Şahin 2 anlaşıldı, tamam. Arkadaşlar. Ekiplerin dikkatini herkes dikkatli olsun. Tüm ekiplerin dikkatini herkes dikkatli olsun. Sar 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 sar.
Yat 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 yat. Yat.
Turp kaçakçıları polisten kaçmaya çalışırken son anda yakalandı. Evet, şu an arkamızda bir turp kaçakçısı var. Görüyorsunuz KGB ajanları hemen polis anında yakaladı.
Gel oğlum, gel gel. Bir torbası burada bak. Kokla bana Kadirli turpunu. Gel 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 gel. Esas mallar burada. Gel oğlum gel. Gel kokla oğlum. Kokla oğlum. Gel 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 gel. Gel kokla.
Yat yat.
Yat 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 yat. Salma salma bırakma.
Bırak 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 bırak.
Ben yiyeceğim. Kadirli turpu bu.
Evet.
Kadirli turpu olup olmadı şimdi belli olur. Kadirli turpu. Esas lan Kadirli turpu.
Hadi kaç.
Ne oldu size? Ne oldu?
Kadirli turpuymuş, bayıldık.
Vay anasını, Kadirli turpu KGB ajanlarını bile bayılttı. Bomba habermiş dünya çapı.